Merhabalar arkadaşlar, ben Tıp Akademisi'nden Yavuz Şahin. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört Mart TUS'unun farmakoloji sorularının analizini yapmaya çalışacağız. Sorular nereden geldi, hangi şekilde bir dağılıma sahip diye. Arkasından da bu sorularla alakalı referanslarımızı konuşacağız. Başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Bu sınavdaki sorular kolay ve orta seviyede sorulardan meydana gelmekteydi. Bizim farmakoloji konu kitabımız yüz seksen dört sayfalık kitap, on yedi soru yakaladı, bir tane soru kaçtı. Farmakoloji soru kitabımız on altı soru yakaladı. Video paketimiz iki buçuk günde bitiyor aşağı yukarı, on yedi tane soru yakaladı ve soru kampı bir günde ise on dört tane soru yakalayabildi arkadaşlar. Soruların dağılımına bakarsak on tane kolay soru vardı. Orta seviyede yedi tane soru vardı. Bir tane zor soru vardı. Dağılımdan endikasyon ve ilaç özelliklerinden beş tane soru geldi. Yan etki zehirlenmeden beş tane soru geldi ve mekanizmalardan da arkadaşlar sekiz tane soru geldi. Kabaca farmakoloji son yıllarda gerçekten çok nokta atışı, çok güzel, kalifiye, iyi sorular soruyor. Çok fazla atipik, çok fazla insanları üzen sorular sormuyor. O yüzden kabaca farmakoloji sınavı bence genel anlamda güzel bir sınavdı. Farmakoloji adına çok fazla zorluğun olmadığı bir sınavdı. Yine her zamanki gibi son yıllarda Ö S Y M çalışanın yapabildiği, emek verenin yapabildiği tarzda bir sınav soruları sormuştu. Bu sınav soruları bazen zor, bazen kolay oluyor. Fakat önemli olan nokta atipik veyahut da çok fazla böyle, e, uç düzeyde olan veya çok saçma olan sorular sormadığı müddetçe, hata sorular sormadığı müddetçe zaten sınava çalışan meslektaşlarımız, hekimler her zaman bu soruyla alakalı genelde memnuniyet duyuyorlar. Şimdi bakacak olursak ilk sorumuz arkadaşlar, hangisi polimorfizminde yavaş çalışması durumunda lupus benzeri tablo meydana gelir? Bunu sordular. Yine bu soruyu hangisi ana pozitifliği, antinükleer antikor pozitifliği veya hangisi antihiston antikor pozitifliği yapabilir diye de sorabilirlerdi. Tabii ki basit bir soru. Kitapta kırk sekizinci sayfamızda vardı zaten bu bilgi. Asetilasyona yakılan ilaçlarda eğer hasta yavaş asetileciyse risk artıyor. Onlar da ilaca bağlı lupus meydana geliyor. Bu da sınavda bize ateş, artralji, plevrit, perikardit gibi semptomları da sorulabilecek güzel bir sınav soru formatıydı. Basit bir soruydu bu soru. Diğer soru, bu sorunun benzerini kampta çözmüştük zaten. Kampta aynen şöyle bir soru çözmüştük on yedinci sorumuzda. iki bin yirmi dört Mart TUS Farmakoloji kampımızda. Yavaş asitleyicilerde ilaca bağlı lupus yapmaz olan ilaçlar kimlerdi? Ana pozitifliği yapmayanlar kimlerdi? dört tane meşhur ilaç H I P S, hidralazin, izoniazid, prokainamid ve sülfonamidler. Bunlar yavaş asitleyiciler lupus yapıyor. Minoksidilin böyle bir etkisi yok. Bu soruyu zaten kampta çözmüştük. Sınavda benzer soru geldi zaten. Diğer soru, ikinci sorumuz çift kör çalışmaların olduğu fazı sordu. Faz üç reaksiyonunu sordu. Kitabımızdaki faz üç reaksiyonunda direkt plasebo ile karşılaşmanın olduğu, yani çift kör olduğu çalışmalar faz üç reaksiyonları. Yine kampta da otuz altıncı sorumuzda biz ilaçla, ruhsatla alakalı bir soruda bütün şıkları gözden geçirdiğimiz noktada faz üçün kendisinin plasebo ile karşılaşmanın yapıldığını ve çift kör çalışmanın yapıldığını da zaten kampta vurgulamıştık. Sınavda da bu soru geldi zaten.
Diğer üçüncü sorumuz arkadaşlar, hangi reseptör eşleşmesi doğrudur? M iki reseptörü cAMP azalması yapıyor. G I olduğu. Evet, kitapta yirmi dördüncü sayfamızda var. Muskarinik iki G I cAMP azaltıyor. Basit bir soru. Beklenen soru yine geldi. Buradan dikkat edelim. M bir ve M üç G Q aracı I P üçte kalsiyum arttırıyor. M iki G I cAMP azaltıyor. Yani ne yok? G S yok. Yani cAMP arttıran bir reseptörü parasempatik sistemin yok. Dikkat, bu da sınavda belki gelebilir ilerleyen yayınlarda. Tabii ki bu soruyu kampta çözdük. Kampta kırk sekizinci sorumuza bakarsak aynı anda aynı ekran çözümü sorulardan bir tanesi. Sol taraf tüm sempatik reseptörler. Burada dikkat edersek bunun alfa biri G Q, parasempatinin M biri G Q aynısı. Alfa ikisi G I, parasempatin M ikisi G I. Sempatikte beta bir, beta iki, beta üçün hepsi G S. Dikkat, parasempatik M üç G S değil, M üç, M bir gibi tıpkı G Q. Bunu sınavda çözmüştük. Kamptaki A şıkkını diyor. M bir G Q'dur. M iki bak G I'dir. G I olduğu yazıyordu ve kampta zaten M ikinin G I olduğu ve cAMP azalttığı geldi arkadaşlar. Diğer sorumuz modafinil nerede kullanılır? Bu eski sorusuydu. Basit soru, yine geldi aynı soru. Kitapta yüz altıncı sayfamızda var. Modafinil narkolepsi tedavisinde kullanılıyor. Kampta da zaten bu soruyu çözmüştük. iki yüz altmış dördüncü soruda orta tarafta önce narkolepsili hastalarda ne düşer? Cevap oreksin seviyesi düşer. Bu mekanizmasıydı. Soruda direkt vaka kurgusu, narkolepsi kurgusu vardı. Gün içinde sürekli uykusu geliyor. Uykuya daldığı zaman birincisinin kendisi seslendiklerini duyuyor. Gece uykuları sürekli bölünüyordu. Ne kullanabilir? Modafinil, tiprolisant ve sodyum oksibattı. Modafinil amfetamin türevi olan stimülandı ve narkolepside kullanılıyor. Peki hasta katapleksiye girerse, bir anda kas gücünü kaybederse bu durumda ne kullanacağız? S S R I veya S N R I'leri kullanacaktık. Bu da katapleksi tablosunda kullanılacak bir tane soruydu. Aynı ekranda birden fazla kliniği burada görmüştük arkadaşlar kampımızda. Diğer soru, yarı ömrü kısa olan hipnotik benzodiazepin kim diye sorulmuştu. Kitabımızda doksan ikinci sayfada var bu bilgi. Triazolam en kısa etkili üçüncü olan bizim, e, benzodiazepinimiz. İnsomnia'da kullanılıyor. Şiddet eğilim yapabildiği de eski yıllarda çıkan bir sorusu aslında. Şöyle bir de şifremiz vardı kitapta, hemen bir önceki sayfada doksan birinci sayfamızda. F harfiyle başlayan barbituratlar fenobarbital, F ile başlayan benzodiazepin flurazepam, bunlar en uzunlardı. En kısalarda ortaktı. M ve T harfi. Metekstal ve tiopental en kısa barbituratlar. M ve T yine midazolam ve triazolam da bu ikisi arkadaşlar en kısa olan benzodiazepindi. Kitapta bu şifre vardı. Sınavda da arkadaşlar bu soru geldi. Kısa olan kim? Cevap triazolam oldu. Kampta da iki yüz altmış yedinci soruda benzer soru çözmüştük. Hangisinde sabaha sarkan etki daha az görülür? Sabaha sarkan etki kısa etkililerde daha az görülüyordu. Kısa etkililerin şifresi zaten kampımızda vardı. M ve T harfi, midazolam ve triazolam bunlar kısa etkili oldukları için sabaha sarkan etki bunlarda daha az gözüküyordu. Yani ekranda zaten bunları görmüştük beraber.
Absansta ilk tercih kim? Cevap etosuksimid. Basit bir soru. Endikasyon üzerinden geldi. doksan dördüncü sayfada kitabımızda var zaten. Etosuksimid talamus tipi T tipi kalsiyum kanallarını bloke ediyor ve absansta ilk tercih her zaman sınav sorusu. Kampta da iki yüz seksen ikinci sorumuzda bunun benzerini çözdük. Absansta ilk tercih etosuksimid. Absanslı hastada T tipi kalsiyum kanal blokajı yapan iki ajanımız var. Biri etosuksimid, biri trimetadion. Bunlardan retina hasarı yapanı sorduk. Cevap trimetadion oldu. Fakat ekrandaki bilgi kutucuğumuzda diğer blokaj yapan etosuksimidin olduğunu vurguladık. Sınavda da etosuksimid geldi. Bunun etkisi arkadaşlar dispepsi ve ürtiker yapması. Yan etkisi de diğerinden biraz daha farklı. Diğer sorumuz sedatif etkisi az olan soruldu. Antipsikotiklerden aripiprazol. Aripiprazol TUS'un en çok sevdiği antipsikotik ilaçlardan bir tanesi. Çok fazla soru getirdi. Kitabımızda yüz üçüncü sayfada aripiprazol beş H T bir A'nın parsiyel agonisti otizmde kullanılıyor. D iki parsiyel agonisti çıkmış TUS sorusu fakat ekstrapyramidal yan etki yapmadığı soruldu. Yarı ömrü en uzun, sedasyonu da en az yapan. Soruda zaten sedasyonu az yaptığı şeklinde sınavda geldi. Yakalandı arkadaşlar bu soru. Diğer sorumuz asitik yapıda olmayan non-steroid antiinflamatuar kimdir? Cevap nabumeton. Nabumet ön, bak ön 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 ilaç bu. Diğer hepsi direkt aktif ilaç. Asit yapılı olmayan non-steroid de bu. Sınavda zaten bunu sordular. yüz yirminci sayfada bu kitapta zaten bu bilgimiz var. Aynı zamanda kampa bakacak olursak üç yüz seksen altı sorumuzda ön ilaç olan non-steroidleri sorduk. Nabumet ön, sulindak. Asit yapılı olmayan kim? Nabumet ön. Yani direkt sorunun aynısı zaten kampta çözmüştük. Sınavda da arkadaşlar bu soru geldi zaten. P A R bir blokörü kim? Vorapaxar. P A R ismini zaten P A R geçiyor. P A R. Bak Atopaxar, Vorapaxar bunlar P A R bir blokörleri. Kitabımızda altmış dokuzuncu sayfada bu bilgi var zaten. Aynı zamanda kampta da çözdüğümüz zaman P iki Y on iki G i'ni bloke eden ilaçlardan prasugrel'de çözdüğümüz soruda dikkat, direkt sayfada ekranda zaten bu şekil vardı. Bu şekil üzerinden trombositleri etkilenen antiagreganlar kısmında burada P A R biri bloke eden atopaxar, vorapaxar'ı görmüştük. Kitapçıkta da soru kamp kitapçığımızda zaten bu şekilde basılmıştı. Sınavda da bu soru geldi arkadaşlar. Diğer sorumuz çok basit soru. Hangisi antifungaldi? Şıklarda zaten bir tane antifungal vardı. Cevap amfoterisin B oldu. yüz kırk dördüncü sayfada kitabımızda var tabii ki de. Amfoterisin B kendisi ergosterole bağlanan en geniş spektrumlu antifungal. Sınavda geldi bu soru. Basit bir soruydu. Sistemi kullanılan bu antifungalin kampta da sorusu tabii ki vardı. dört yüz kırk üçüncü sorumuzda ergosterol sentezini engelleyen hangi antifungaldir? Seçeneklerde amfoterisin B antifungal. Zaten hemen yan tarafta şeklimiz var. Şıkları irdelediğimiz yerde amfoterisin B'nin de membrandaki ergosterole bağlandı. Bu şekilde membrana delik açtığı vurgulandı kampta. Sınavda da geldi bu. Amfoterisin B ile peki başka kimler membranda por delik açıyor? Amfoterisin B, nistatin, natamisin ve hamisin. Sınavda da diğerleri de gelme ihtimali var arkadaşlar.
Diğer sorumuz antimalarial, yani bizim sıtma ilaçlarında kullanılanlar mekanizması sorgulanmıştı. Primakin hangisi yanlıştı? Hem metabolizmasına etki etmiyor. Kendisi serbest radikal arttırarak iş yapıyor. D N A hasar yapıyor. yüz elli dördüncü sayfada kitabımızda var bu bilgi. Şekilde var kitapta. Primakin ve tafenokin. Tafenokin yeni ilaç. Serbest radikal arttırarak karaciğerdeki hipnoz formlarını etki ediyor. Geriye kalan tüm ilaçlarsa kandaki eritrositleri etki ediyor. O yüzden hangisi doku formunu etki eden ilaçlardır, hangisi kandaki formları etki etmez derlerse yeni sınavda da primakin ve tafenokin böyle bir şekilde sorulabilir arkadaşlar. Kampımızda dört yüz seksen sekizinci soruda da yine antimalyarlerin yaptığı yan etkiler üzerinden sorularımız soruda şıkları irdelerken şekli koymuştuk ve bu şekilde de primakin ve tafenokin kendisi serbest radikal arttırarak iş yapıyor. Kitapçımızda da bu bilgi yine vardır arkadaşlar. Diğer sorumuz hangisi antimetabolit etkili değildir? Yani bizim pürin, pirimidin sentezini engelleyenlerden, folik asit engelleyenlerden değildir diye sordu. Seçeneklerde fluorourasil, pirimidin sentezi, gemcitabin, fludarabin, sitarabin bunlar da arkadaşlar pirimidin sentezini engelleyen ilaçlarımız bu şekilde koymuşlar. Edirne'ye şık yapmış, soru yapmışlardı. Kitabımızda yüz elli yedinci sayfada bu bilgi var. Sınavda da arkadaşlar bu soru geldi. Dikkat edeceğiniz diğer nokta burada şu. Bütün antimetabolit ilaçların hepsi S fazına etkili. Bir diğer soru şu olabilir. Hangisi S fazına etki etmez derler. Yine bu şıklara koyup cevap soru yapabilirler arkadaşlar. Diğer sorumuz hangisi antiandrojen değildir? Yani erkeklerde androjenleri inhibe edenlerden değildir. Ya sentezi ya reseptörü. Kitabımızda direkt antiandrojen ilaçlar kısmında bunların tamamı bir yerde vardı. Bunlardan dört tane koymuş. beşinci koyup soru yapmışlar. sekseninci sayfada kitabımızda bu bilgi var arkadaşlar. Yine kampta iki yüz kırk beşinci sorumuzda antiandrojen ilaçlarla alakalı bir sorumuz vardı. Sollu ve sağlı şekilde. Hangisi reseptör blokajı yapmayanlardandır diye sorduk. Hangisi sentezi inhibe edenlerden değildir diye sorduk. Buradaki dört şık zaten sınavdaki dört şıkkın aynısıydı. Soru olarak yazmışlar ve sorusunu yapmışlardı arkadaşlar. Diğer bir sorumuz mifepriston. TUS'un en çok sevdiği ilaçlardan bir tanesi. Hangisi yanlıştır? Kendisi ovülasyon indüksiyonu için kullanılmaz. Tam tersi baskılamak için kullanılır. Çünkü kendisi progesteron reseptörünün antagonisti. Kitapta seksen beşinci sayfamızda var. Hem kendisi progesteron reseptörünün antagonisti, o yüzden medikal abortus amaçlı kullanılıyor. Hem de steroid reseptör antagonisti, o yüzden Cushing'de kullanılıyor. İki tane reseptör antagonisti olduğu için. Kampta da iki yüz kırk dördüncü sorumuza çözüyor arkadaşlar. Mifepriston için ne yanlıştır? Ovülasyon indüksiyonu yapmaz. Kendisi progesteron reseptörü ve steroid reseptörü neymiş arkadaşlar? Antagonistiymiş. Bunu antagonist olduğu için ne yapmaz tabii ki? Gebelik sağlamaz. Tam tersi var olan gebeyi düşürür. Bebeği düşürür. O yüzden tıbbi düşük amaçlı kullanılıyor. Sınavda da bu soru geldi arkadaşlar. Diğer sorumuz osteoporozda sıcak basması yapar. İlaç kim? Raloksifen. Raloksifen kitabımızda yetmiş sekizinci sayfada hangisi İşte sıcak basması, vazomotor semptomlar yapar. Venöz tromboemboli riski var. Cevap raloksifen. Sınavda da aynen bu soru geldi. Kampta da iki yüz otuz dokuzuncu soruda tamoksifen, raloksifen farklarını çözmüştük. Orada dikkat edersek her ikisi ne yapıyor? Her ikisi de sıcak basması yapıyor. Sıcak basması yapan kim? Raloksifen. Oradaki östrojenle alakalı ilaç olduğu için sıcak basması yapıyor. Osteoporoz ilaçlarından raloksifen tromboemboli arttırabiliyor. Sıcak basması yapıyor. Memeye karşı antagonist meme kanserini azaltıyor. Endometriuma karşı antagonist olduğu için endometrium kanser riskini artırmıyor. Raloksifenle tamoksifenin en büyük farkı bu. Tamoksifen ise kendisi endometriuma karşı agonist olduğu için endometrium kanser riskini arttırıyor. Bu da her zaman sınavda gelen tamoksifenin raloksifenden farkı. Tamoksifen endometriuma karşı agonist, raloksifen de antagonist. Bu farkı her zaman sınavda arkadaşlar bize soracaklar. Güzel bir sınav sorusu bu. Diğer sorumuz endikasyondan geldi. yüz elli altıncı sayfa. M D S'de ne kullanılmaz? L-asparaginaz. Çünkü L-asparaginazın endikasyonu A L L. A L L'de verilir. Kitabımızda yüz elli altıncı sayfada var. L-asparaginaz A L L'de kullanılan ilacımız. Diğer sorumuz arkadaşlar, böbrek yetmez olan bir hastada hangisi kullanılabilir? Cevap dalfopristin. elli S blokörleri olan streptograminlerden quinupristin ve dalfopristin karaciğerden safraya, oradan da feçesle dışkıya atılıyorlar. Kitapta yüz otuz dokuzuncu sayfada bu bilgi var. Şimdi arkadaşlar ben size güzel bir T U S yaklaşımı söylemek istiyorum. Bizim örneğin protein sentez blokörlerinden otuz S blokörleri hep böbrekten atılırlar. Bunlar genelde böbrek yetmez olan hastada verilmemesi lazım. Fakat kendi içinde biraz da olsa böbrek yetmezliğinde verilebilen, illa verecekse kullanabilecek olanlar, doz ayarlaması daha az gerekenler var. Kim o istisnalarımız? Streptomisin yüzde otuz oranda karaciğerden atılıyor. Doksisiklin yüzde kırk oranda karaciğerden atılıyor. Tigesiklin yüzde doksan oranda karaciğerden atılıyor. Yani illa otuz S'ten biri verilecekse bunlar verilebilir. Şıkların tamamı otuz S ilaçları olsaydı hangisi böbrek yetmez olan hastada verilir deseydi cevap streptomisin olurdu. Ama elli S'in ise hep karaciğerden atılıyor. Yani şıklarda elli S'ler varken otuz S'teki bu istisnalara ne yapmayacağız? Bakmayacağız. elli S ise karaciğerden atılır. elli S'in hepsi. Buradaki istisnamız kim? Klaritromisin. Klaritromisin arkadaşlar yüzde kırk oranında böbrekten atılıyor. Örneğin soru dese ki karaciğer yetmez olan hastada hangisi verilebilecek olanlardandır dese şıklarda hepsi elli S olsa Edirne klaritromisin yazsa bunu verebiliriz. Niye? Bu bir miktarda olsa böbrekten atılıyor ama hala karaciğerden atılıyor bu ilaç. O yüzden kendi grubu içinde bunu verebiliriz. Ama şıkların tamamı otuz S olsa Edirne'ye bunu yazsa bu durumda bunun yüzüne ne, ne yapacağız arkadaşlar? Bakmayacağız. Demek ki soruda soru kurgusuna göre seçeneklere göre yaklaşmamız lazım. otuz S tarafının hepsi böbrek, istisna bir miktar karaciğer atılanlar var. Bunlar biraz daha az dozlara gerekenler, biraz daha az riskli olanlar. Ama yine elimizde başka opsiyon varsa tabii ki bunları ne yapmamak lazım? Vermemek lazım. Güzel bir sınav sorusu olarak geldi. Yine gelecektir. Soruyla alakalı kampta çözümü süreye bakarsak arkadaşlar üç yüz doksan sekizinci sorumuzda hangisi elli S etki etmez dedik. Cevap otuz S etki eden bir aminoglikozit neomisin olmuştu. Sorunun yanındaki açıklama kutucuğumuzda, şeklimizde, kitapçığa basılan şeklimizde elli S etki edenler hep nereden atılıyor? Karaciğerden atılıyor. Sorudaki cevap ne? Karaciğerden atılan elli S blokörü, yani bir streptogramin, cevap dalfopristin oldu. Tabii ki otuz ve elli S'in istisnaları var. Az önce izah ettiğim gibi istisnalara o şekilde yaklaşmamız sınavda çoğu zaman bizi kurtaracaktır arkadaşlar.
Ve son sorumuz arkadaşlar, soman gazı yani organofosfat zehirlenmesine ne profilaktik olarak verilir? Piridoksin veriliyor. Kitabımızda bunun referansı yok. Herhangi bir referans veremedik arkadaşlar bu soruya. Organofosfat zehirlenmesinde normalde akut durumda atropin, piridoksin, obidoksin, diasetilmonoksin veriliyor. Profilakside de atropin ve piridostigmin veriliyor. Buna referans veremedik biz kitabımızdan. Diğer branşlardan yakalanan sorular metabotrop reseptör soruldu. Farmakoloji kitabının on beşinci sayfasında var. Pankreastaki betadaki glut iki sorgulandı. yetmiş dördüncü sayfada var. H I V reverse transkriptaz blokörü mikrobiyolojiden geldi. Sayfa yüz kırk altıda var arkadaşlar. Valproat toksikasyonu sayfa doksan dörtte var. Damar kasma etkisi olmayan amriron sayfa elli dörtte var. Ve nörosifilizli hasta penisilin alerjisi varsa ne verilir? Seftriakson. Bu direkt U S M L'den alınan birebir soru. Direkt TUS'ta sorgulanmış klinik tarafta. Bu da sayfa yüz ellinci sayfada var arkadaşlar bu bilgimiz. Evet arkadaşlar, umarım sınavla alakalı bir perspektif verebilmişimdir. Hepinize iyi çalışmalar. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.